Bunu özgürlüğüne gönderiyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'ün güvercinlerimizi özgürlüğe ve gökyüzüne salarken bizler de birinci Uluslararası Şanlıurfa Güvercin
Bugün ortam gerçekten çok güzel. Türkiye'den gelen birçok buradaki kardeşimizi, vatandaşımızı görüyoruz. Burada bir kaynaşma var, burada bir birlik var, beraberlik var. Biz de bu birlik ve beraberliğin sonucunda rahmet doğacağına, bereket doğacağına inanaraktan sizlerle bir araya gelmekte mutlu olduğumuzu ifade eder. Şimdiden seçilecek olan yarışmacılara başarılar diler, saygılar sunarım.
8 yabancı ülkeden 81 ilimizden katılım olmuştur. Yabancı ülkeler Almanya, Belçika, Hollanda, Dubai, Lübnan, Suriye, Ürdün, Katar. Güvercin bizim ailemizin bir parçası. Hayatımızın bir parçası. Eski Urfa evlerimizde kuş takası vardı. Bunlar her biri bir sanat eseriydi. Ve insanlarımız ikindiden sonra yüzlerini göklere çevirir, kuşlarını uçururlar ve birbirleriyle iletişim kurarlardı.
Urfa'da siyah aynalı dediğimiz Türkiye genelinde siyah.
Efendim bu güzellik yarışmasıdır. Burada çok pahalı kuşlar vardır. Şeylerseniz gösterir sizlere. Teker teker. Müsevet mesela şimdi şu anda popüler olan müsevetler çok pahalıdır. Mesela 400 milyar, 350 milyar, 500, 600'e kadar çıkıyor yani. Şu müsevetlerde mesela, şu müsevetlerden içinde mesela 400 lira verilen kuşlar vardır. Vermemiş, sahibi vermemiş, 600 istiyor diyor. He. Adam 400 verdi, kendi diyor 600 kağıttan aşağı vermem diyor.
Başka var mı pahalı olan?
Var tabii, bunlar hep cinsleri ayrı. Mesela bu mesela gel buradan. Gel mesela.
Şu Şami'ye 4,5 milyar verdi, yani 450 milyar verdi, vermedi. Adam satmıyor yani. Çok yani damızlık olarak almak istiyorlar. Kendisi satmıyor. 450 milyar verdi de vermedi şu an. Piyasası 250 milyar, 300 milyar piyasaları bunların şimdi. Yani bunlar eskide mesela geçen sene, evvel sene bunlar çok rovaçtaydı. Bunlar hep o zaman 300 milyar, 250 milyar. Şu anda 50-60 milyara satılıyor yani bunların içinde. Evet. Mesela şunu gel abime anlatayım. Bak bunlar ispir, Urfa kuşudur. Bunlar aslında Urfa'da töreme bu kuş. Urfa ispiridir. Bunların şimdi çiti 600-700 milyara satılıyor. Yani iki tanesi ana eşit yani çitli 600 milyar 700 milyar para ediyor şimdi şu anda.
Peki diğerleri tekli mi? 500-600 milyar demiştiniz. Diğerleri tekli mi?
O tekli de. O tekli de. Onu tek olarak mesela 450 vermişti. Kendisi 600 istedi. Anlaşamadılar. Araya girdik, anlaştıramadık yani. O tekti o. Bunlar çiti o paralara ediyor. Tabii ki bunların içinde de mesela özelleri vardır. Mesela şunu anlat. Bak özellikleri mesela burun şekli, göz şekli, boyun şekli, sırtı. Yani bunların özellikleri vardır. Onların her o özellikleri bulunan kuşta o fiyatları çok yükseliyor onların. İspirlerde mesela sırt pul pul olacak, boyun bembeyaz olacak, burun biraz uzun olacak, göz geniş olacak. Yani bunların özelliklerine göre fiyat para veriliyor. Yoksa kuşa baktığın zaman kuş hep aynı. Ama özellik mesela hangisinde en güzel özellik varsa o çok pahalı gidiyor. Mesela de atıyorum bir çift çok özel çıkmış, bulunmuyor teki. Adam bitiriyor yine veriyor yani. Adam kıyıyor, parasına kıyıyor, alıyor yani. Çünkü yok başka onun gibi kuş yok. Yani ondan dolayı zaten fiyatları da budur. Mesela normalde aynı kuş, isimleri aynı, şekilleri aynı ama ondaki olan özellik olduğu için o mesela çok yüksek paralara satılıyor.
Güvercin standının önünde duran arkadaşlar yarışma başladı.
Arkadaşlar bakın festival başlıyor, sizi bekliyoruz. Lütfen yerlerinize geçer misiniz?
Numarasını biliyorum nasıl?